Dünyada en uçsuz bucaksız manzaralardan birisi şüphesiz gökyüzüdür. Berrak bir gecede Samanyolu'nun içinde bulunduğumuz kolunun bile belli olabildiği gökyüzünde aynı güneşi paylaştığımız komşu gezegenlerimizden hangilerini görebildiğimizi hiç merak ettiniz mi? Güneş yerini karanlığa bırakırken gökyüzünde bizi karşılayacak ilk gezegen Venüs'tür. Halk arasında sabah yıldızı yahut çoban yıldızı olarak isimlendirilen Venüs, güneş batmadan önce de battıktan sonra da iyi bir şekilde gözlemlenebilir. En parlak olduğu dönemlerde gündüz vaktinde de görülebilir. Venüs, Güneş ve Ay'dan sonra gökyüzünün en parlak cismidir. Çok parlak görünmesinin nedeni yansıtmasının yüzde seksen civarında olmasıdır. Yörüngesi bizim yörüngemizden daha hızlı olduğu için hem batıda güneş battıktan sonra hem de doğuda güneş doğmadan önce gözlemlenebilir. Yarım küremizde en iyi sonbahar sonlarında gözlemlenebilir. Merkür, gözle görülen gezegenler arasında Güneş'e en yakın olan ve en zor görülen gezegendir. Merkür, Güneş'e yakın olmasından dolayı genelde ufuk çizgisine en yakın gök cismi olarak konumlanır. Güneş batarken ve güneş doğarken gözlemlemek mümkündür. Yılın yüz on altı günü gözlemlenebilen bu gezegen, elli sekiz gün güneşin batısında, elli sekiz gün ise güneşin doğusunda yer alır. Merkür, Eylül ve Ekim aylarında sabahları, Mart ve Nisan aylarında ise akşamları daha net bir şekilde gözlemlenir. Jüpiter. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olmakla beraber Ay ve Venüs'ten sonra en parlak gök cismidir. Dev gaz gezegende katı madde bulunmamasından dolayı diferansiyel dönme vardır. Katı bir cisim gibi her noktasında aynı hızla dönmez. Genellikle Venüs'ten sonra gökyüzünde beliren gezegen beş ay sabahları, beş ayda akşamları gözlenebilir. Mars. Parlaklığı dünyaya yakınlaşıp uzaklaşmasıyla değişmekte olan Mars gezegeni kırmızımsı, kızılımsı bir renge sahiptir. Dünyaya en yakın konumundayken parlaklığı ile en uzak konumundayken parlaklığı arasında yaklaşık elli kat fark vardır. Bu gezegen de çıplak gözle ayırt edip görülebilecek gezegenler arasında bulunmaktadır.
Satürn. Satürn, Güneş'e Jüpiter'e kıyasla daha uzaktır ve Jüpiter'den daha küçük bir gezegendir. Bu sebeplerden dolayı Dünya'dan bakıldığında daha sönük görünür. Gaz gezegeni olan komşumuzda da Jüpiter gibi diferansiyel dönme vardır. Dünya ile en yakın hale gelmesi on iki buçuk ay sürer. Satürn'ün o meşhur halkalarını elbette Dünya'dan gözle görmek mümkün değildir. Ancak bir teleskop yardımıyla halkalar gözlemlenebilir. Sarımsı renkte gözüken bir gezegendir. Gökyüzüne baktığımızda bu uçsuz bucaksız evrende aynı güneşi paylaştığımız komşu gezegenlerin olması hem ürpertici hem de bir o kadar rahatlatıcı bir durum değil mi sizce de?